14 Nisan 2025 Pazartesi. Mordoğan Balık Mezatı'ndayız. Mordoğan Balık Mezatı İzmir'e 80 kilometre uzaklıkta ve her gün saat 11.30'da balık satışına başlamakta. Bugün yine güzel balıklarımız var. Biraz gösterelim size bakalım neler varmış. Tekirlerimiz var yine. Mordoğan Balık Mezatı'nda tekir oldukça fazla geliyor. Her zaman bulunuyor. Genelde bu mevsimlerde barbunlarımız var. Tunusumuz var. Rüzgar balığımız var. O da 700 gram gelmiş rüzgara bak maşallah. Mahmutlu rüzgar. Diller var. Dil balıklarımız da Mordoğan Balık Mezatı'nda bulunabilecek balık türlerimizin arasında. İleride de lidakiler başlar. Nisan Mayıs ayları arasında da küçük lidakiler geçer. 4'ü 5'i 6'sı 1 kilo olan tavası enfes olur. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Son bir ahtapot var orada. Bir tane ahtapot, artık ahtapot yarın yasakla birlikte yasağa giriyor ve 31 Ekim'e kadar da yasak ahtapot. 1 Kasım'a kadar, 1 Kasım'dan itibaren avcılığı serbest olacak. Ahtapotun yarın da yasak başlıyor. Ali kardeş, yasak başlıyor. Fiyatlar biraz yukarıya çıkacak. Yani her yıl olduğu gibi fiyatlar da çıkacak diye tahmin ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Malik kardeşimiz. Almanya'ya Hüsnü kardeşim, biz de Almanya'ya vatandaşlarımıza selamlarımızı gönderelim.
1250.
Murat kardeşim çok sağ ol, teşekkür ederiz. Bugün tekir ve barbun ağırlıklı lidakiler var.
İki abi.
Dediğim gibi lidakiler şimdi Nisan-Mayıs ayında geçkin yapar, geçiş yapar.
Böyle yanında dursun ki oradan balık buraya düşüyor ya.
Merhaba. Sağ olun. Evet, saat 11.30'da başlayacak. Çok az bir süre kaldı. Bugün Mustafa abi yok arkadaşlar. Atıl kardeşimiz yapacak onun yerine. Mustafa abi İzmir'de işi var. Yine müşterilerimiz geldi. Bir yoğunluk var Mordoğan Balık Mezatı'nda.
Hemen mezatımız limanın hemen karşısında arkadaşlar. Merkeze de çok yakın. Merkeze tam 80-100 metre mesafede bulunuyor. Mordoğan'da ve İzmir'e de 80 kilometre uzaklıkta.
Doğru mu? Atıyorum bunları. Tek bir tabağımız kaldı. İsteyen varsa verebiliriz onu da.
Kaç lira bu?
100 lira. İnce bir kılçı var onun. Bol kısmı yağda. Fena olmaz yani. Güzeldir. İzmaritler güzeldir.
Bugün kefal de yok. Çok az bir kefal var. O da tabaklara konmuş. 2-3 tane kefal var.
Orada sadece bir tabak kalmış. İhalesiz olan.
Evet, Karaburun balık mezatı da kırmızılarda çok çok ileride. Kırmızıları ünlüdür Karaburun'un. Barbun, fangri, trança, kırmızılar Karaburun'da görebiliyoruz mezatta. Tabii biraz daha iri oluyor oranın barbunu arkadaşlar.
Belki var da küçük şey.
Ama burada da
Şurada var.
470 gramla bu senenin rekoru bir barbun çıkmıştı Mordoğan balık mezatından. Ama tabii renkleri çok kırmızı gerçekten Karaburun'daki barbunların. O da suyundan, beslenme alanından kaynaklı. Gene çok güzel bir müşteri var. Pazartesi olmasına rağmen değil mi Ali?
Evet, bayağı kalabalık.
Pazartesi.
Maşallah.
Herkes hoş geldi.
Hadi başlıyor bakalım Ali.
Şöyle bir kilo tekir var. 500 lira buraya. 500. Şöyle 600 gram ikili daki bir istavrit. 200 lira buraya böyle. 200 abi de var mı üstü? 10 geldi. 210. 20 geldi. 220. Verdik abi. Bir tane 600 gram akbalık geldi. 100 lira böyle bu. 100 lira. Abi de var mı üstü? 100.
Verdik abi ya.
Bir saat.
700 gram karagöz. 150 lira buraya böyle. 150. 1 kilo lidaki geldi. 350 lira buraya. 350. 350 abi de var mı üstü? 60 geldi. 360.
Kimde kaldı? Burada kaldı değil mi?
Bu arttırmalarda hızlı olmak gerekiyor arkadaşlar.
5 tanesi 1 kilo geldi. 400 lira buraya. Lidaki. Kaba lidaki. 400. 400 abi de. 10 geldi. 4, 20 geldi. 25 geldi.
50.
50 geldi. 60 geldi. 460.
Verdik abi.
Ver abi. 10 lira var mı?
Balıklar torbaya konurken arttırılıyor.
Abim çakal abi.
O da kabul olmuyor arkadaşlar. Hızlı olmak gerekiyor.
Bir tane dülger geldi 700 gram. 400 lira böyle bu. Dülger var. 400 abi de var mı üstü? 400.
Ver abi.
10 yok.
4 tanesi 1 kilo 100 gram dil balığı geldi.
Abi balonu
1200 lira buraya. 1200. 1 kilo ortalı barbun geldi. 1300 lira buraya. 1300. Üçlü 1-2 adabeyi geldi. 250 lira buraya. 250 abi de var mı üstü? 250. 60 geldi.
65.
65 geldi. 70 geldi.
80.
80 geldi. 90 geldi.
verdim abi.
290. 3 tanesi 1 kilo 100 gram dil balığı. 1600 lira buraya. 1600. Koy bunları. 3 tanesi yarım kilo geldi. 300 lira buraya.
Yaz abi.
Abi de var mı üstü? 300.
Verdik seni. Burada.
900 gram karagözlü isporoz. 150 lira buraya böyle.
Gel abi.
150.
Verdik.
Var mı üstü?
Alayım.
150 geldi.
Verdik babaya.
Verdik.
Buyurun. Hüseyin abi burada seninki.
350 gram bir tane antenli mercan.
Kaçtı senin? Bırak 300 tamam.
300 lira böyle bu.
Yaz abi.
300 geldi.
150 burada.
50 lira var mı abi?
Var mı üstü? 300.
Nerede abi o?
20 geldi.
50 lira senin.
30 geldi. 50 geldi. 60 geldi.
Sen 50 lira ver, 100 lira verelim.
360.
Al gel.
Açalım.
Al 100 liranı.
200 gram bir levrek geldi. 50 lira böyle bu.
Yaz abi.
50 burada var mı üstü? Verdik bunu.
Burada oldu. Ver.
Tamam.
Abi ben 10 vereyim, siz bana para üstü vermeyin.
800 gram bir tane ahtapot geldi. 200 lira böyle bu.
Yaz abi.
200 geldi, var mı üstü? 10 geldi.
20.
20 geldi. 30 geldi.
50.
50 geldi. 60 geldi.
300.
300 geldi. 10 geldi.
50.
350 geldi. 60.
400.
400 geldi. Verdik.
Sen yeni yapacaksın. Yeni.
800 gram pangiri mercan. 4 tane 800 gram. 400 lira buraya böyle. 400 geldi, var mı üstü? 410. 20 geldi.
450.
50 geldi. 450, 60 geldi.
70.
70 geldi. 470. Verdik. 800 gram inceli bir lidaki geldi. 250 lira buraya.
Evet.
250 geldi. Var mı üstü? 250, 60 geldi. 70 geldi.
İkişer tane yerler.
270. Verdik.
Sen soğan aldın mı? Topladın mı?
Bunu söyledik galiba ya.
Şey normalde biz direkt
Onu söyledik. Ver tamam.
700 gram kefal.
Adana'dan biz alıyorduk.
150 lira buraya.
Yaz abi.
150 geldi. Var mı üstü? 60 geldi.
70.
70 geldi. 170. Verdik.
Kefal olabilir. Kefal olabilir.
700 gram adebeyi 100 lira buraya böyle. 100 lira geldi, var mı üstü? 100. 110 geldi. 110.
115.
15 geldi.
Sağ ol, teşekkür ederim. 10 lira işte.
Değil mi? 100 liralık şey de
1 kilo barbun geldi.
Al abi.
1200 lira buraya. 1200. Tekir var 1 kilo 500 lira buraya.
Bizim aldıktan Bir aldım ben ya.
500.
Sen
500 geldi. Verdik.
Ya da burada kalsan olur.
Aynısından bir tane daha geldi. 500 lira bu da. 500. 500 geldi, var mı üstü? 500.
Verdik.
Verdik.
Gidelim şey yapalım.
500. Çapkın abi.
Bir tane daha geldi. 500 lira bu da. 500. Var mı üstü? 500 geldi. Verdik.
Verdik beyefendiye. 500.
6 tanesi 1 kilo lidaki. 300 lira buraya. 300 geldi. Var mı üstü? 10 geldi. 20 geldi. 320, 30 geldi. 50 geldi. Verdik.
Verdik.
1 kilo keserbaş. Tekir.
Belli.
700 lira buraya. 700.
Al abi.
1 kilo tekir geldi biraz inceli. 500 lira buraya. 500. Verdik bunu. 1 kilo lidaki 300 lira buraya. 300 geldi. 20 geldi. 320. Verdik.
Verdim abi.
Ver onu.
Şeyi
Kim göremiyor?
Çok karışıyorum ben.
Lidaki 1 kilo. 350 lira buraya.
500 burası tamam.
350 var mı üstü? 350 geldi. 60 geldi.
Bir.
Onlar
İyi tamam.
Abi 20 lira var mı?
Babaya ver.
360'ı ver oraya.
İstavritleri de güzel.
1 kilo istavrit. Bunlar sarı istavrit. 200 lira buraya. 200 geldi, var mı üstü? 20 geldi. 50 geldi. 70 geldi. 270. Verdik.
Buyurun. Sarı istavrit. Ver bunu.
İstanbul'da çok oluyor.
He.
İstanbul'da.
1 kilo karagöz. Kırlangıç, bir tane mercan var. 150 lira buraya böyle. 150.
Ailenin pazardan alıyorum, çok güzel İstanbul'da.
700 gram karagöz geldi. 100 lira buraya böyle. 100. Tekir var 1 kilo 500 lira. 500 tekir. Tamam, verdik bunu.
Bunu alsam mı acaba?
1 kilo daha geldi. Bu da 500 lira. 500.
Onu alırız. 100 lira alalım mı? 100 lira alalım mı?
Şunu mu?
150 mi? Onu mu? Şey aldım 150 o.
900 gram bir kırmızı barbun geldi. 1000 lira buraya. 1000.
500 lira verdim.
Tekirlerimiz 500 lira. Çok güzel tekirler.
Sepet yaptırıyor bir tane. Pazarcılar sepet yaptırıyor. Uzatıyor.
Şöyle 1 kilo ortada bir barbun geldi. 1400 lira buraya. 1400. Dörtlü 1 kilo 100 gram dil balığı 1200 lira. 1200.
Vallahi çeşitlerimiz bu kadar. İstediğiniz bir şey varsa buyurun sorun.
Bunları verme.
Keserbaş 350 lira bu.
Alacak mısın?
Yarım kilo.
Alınır ya.
Abi yarım kilo 350 lira.
Sardalya güzel.
İri çünkü bu keserbaş.
Ver bana onu. Ver bana ver.
Verdik bunu Ahmet abi. Evet 500 lira. Bunu verdik.
Burak'cığım ben alayım hepsini. Abi geldi ona vereceğim.
350.
Tamam acele etme, ben burada bekle.
Ha,
Buyurun. Burak bu parayı al.
Tamam mı abi?
Yok bu abinin ne diyor?
Ha tamam. Tamam.
Artık mezat bitti.
Buyur baba.
Arttırma yapılmıyor arkadaşlar. Buradan balığı isteyenler alabiliyor.
Mühürlü balık.
Yok bırak.
Burada balıklar kaldı. İşte barbun ve tekir kaldı biraz.
Ahmet ya bu.
Kaç para yapıyor?
Çok iri evet.
350 lira yapıyor. Verdik bunu.
Bir kilo mu abi o?
700 lira.
Çok güzel var da.
Yarın yasaklar başlıyor artık. Bu gece 12'den sonra son.
Tekirlerini yapayım mı? Şu 150 lira güzel.
12'den sonra büyük tekneler avlanamayacak.
Karışık olursa ya.
Yasak gelecek. Biraz da balık fiyatlarına bu yansıyacak.
Tava olur abi. Balıkçı tavası.
Her sene oluyor. Arz talep meselesi.
Alçı tava gibi.
Balık durumu azalacak.
Hepsi karışık içinde, hepsi koy.
Hele sardalya çok azalacak. Çünkü büyük kruzerlar avlayamayacak. Küçük tekneler avlayacak.
Kıvırını zıvırını atacağım. Yelesini boynuzunu niyetini.
O da şu anda 220-250 lira bandında ama o da yukarıya çıkacak diye tahmin ediyorum.
Abi kaç para keser?
500 tekirler, inceler.
Yani yazın Haziran ve Temmuz'da sardalya'nın çok daha yukarıya çıkacağını
Keserbaşlar 700 lira. 1000 lira burası böyle 900 lira. Şu var 1200 lira.
kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü az olacak.
Hangisi? Bunlar mı?
Az olunca da maalesef fiyatlara yansıyacak bu.
5 tane var orada.
5 tane var.
Ahmet abi bu kaça?
Yasaklar da balık fiyatlarını bayağı bir etkiliyor.
700 lira bu abi. Keserbaş olmaz maalesef. Zaten fiyatları öyle çok şey yapmıyoruz ya, arttırmıyoruz.
Bunu yakında göreceğiz zaten. Birkaç gün sonra göreceğiz.
Çıldırdı artmıyor burada durunca da.
700 lira.
Ne maşallah.
1100 lira bu. Geri çünkü.
700 lira. Ne kadar ona bakalım.
1000 lira var. 1000.
Kınalı o kına yakmış.
Evet, renkleri görüyorsunuz.
Yok, barbun o barbun.
Karışık tam tavalık balıklar. Kırlangıç, bir tane küçük mangri, sivri burun karagöz, kupes, karagöz.
Vermedi. Keserbaş mı? Keserbaş mı barbun mu?
Keserbaş.
Ne abi? Ha bak bir 600 daha
1,
150 lira bu.
abi.
150.
Bak vatandaş da 600'de oturdu fiyatlar.
2, 3, 4, 5 çeşit balık var. Aynı tabakta 5 ayrı lezzet.
Ben biliyorum da. İki tabak alacağız 600'e.
Burada var abi. 500'ü bak.
Ya Keserbaş'a göz dikti abi.
Tekir var. Ama keser baş.
Ben öbür abiyle bu abinin arasındayım. Belki ben de alırım ya.
Burada da var abi. Bak keser bak.
Yok zaten iki tane kaldı.
Onu ver.
Oo, çok güzel balık.
Bunu verdik.
Çok güzel balık.
700.
Çok güzel balık.
7'nin biri.
650.
Evet Murat kardeşim, Mustafa Bey'in işi varmış.
Tabak 150 TL.
Atıl kardeşimiz yaptı.
Tamam.
Yardımcısı. İzmir'de işi varmış.
Şey yapabilirsin, dolaba da koyabilirsin.
Ben de yani bilmeyerek geldim.
Çok güzel karışık bir tabak bu. Ton balık da var mı?
İşte değişiklik olsun bugün diye.
Harika. Verelim mi?
Sabah çalışan arkadaşımız Burak söyledi. İşi varmış Mustafa abi İzmir'de diye. Olsun, sağlık olsun. Yine çok görüşeceğiz Mustafa abiyle. Sağlığımız yerinde olduğu sürece gelip gideceğiz. Yazın da zaten gelmeyi planlıyorum Mordoğan balık mezatına.
Ama o tabak güzel tabak ha. En çeşit balık o daha lezzetli.
Geçen sene çok gelemedim ama bu yazda geleceğim. Biz Bursa'ya da selamlarımızı gönderelim değil mi Ali?
Evet, Bursa'ya selamlar.
Oh be, her yere selamlar. Ülkemizin güzel insanlarına, güzel şehirlerine selamlarımızı gönderiyoruz.
Abi o kaldı, başka yok zaten. 700 lira aşağı olmaz.
İzmir'in Mordoğan beldesinden, İzmir'in Mordoğan beldesi.
Son o kaldı, başka yok.
Balık mezatımıza bekleriz.
Abi ne olacak da yarın yasak geliyor bak, yarın kaç para olacak gör.
Değil mi Halil'im?
Mordoğan balık mezatımıza bekleriz herkesi.
Halil'im de ticari balıkçı. Rastgele diyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Bu insanlar olmazsa bu balıklar bu mezata gelmez. Onlara da rastgele diyoruz. Sağ olsunlar.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Her türlü şartlarda çıkıyorsunuz. Elinize sağlık. Atıl kardeşim de öyle beraber çıkıyorlar zaten. Ticari balıkçılar. Onlara da rastgele diyoruz her zaman. Güzel balıkları bizlerle buluşturuyorlar. Onlar avlanmazsa bu balıklar buraya gelmez tabii ki. Herkesin önemi büyük. Mezatın, avcının, değil mi?
Evet.
Sofraya gelesiye kadar bir sürü emek var bu balıklarda. Gerçekten herkese kolay gelsin diyoruz. Balıkçılarımıza da, mezat çalışanlarına da. Ve müşteriyle buluşuyor. Balıklarımız da müşteri de mutlu oluyor. Bu güzel balıkları yedikleri için. Resulcan teşekkür ediyoruz. Valla mezatlar evet çok güzel oluyor atmosferi. Balık almasanız bile takılmanızı, bu atmosferi görmenizi isterim.
1300 lira.
Hele yazın dağda çekişmeli mezatlar oluyor. Onları kesinlikle görün derim. Şimdi Karaburun'da da iri balıklarımız çıkmaya başlayacak. Başladı zaten, sezonu açtık iri balıklarla. Çok güzel iri balıkları göstereceğiz sizlere.
700 lira yapıyor bu da. Bu 1000 lira abi. 500 gram 1000 lira bu.
Bizleri takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşalım ki insanlara ulaşsın arkadaşlar. Farklı insanlara buradan bilgiler de veriyoruz. Şimdi bu fiyatlar dediğim gibi yukarıya çıkacak biraz, hep birlikte göreceğiz. Özellikle bir hafta sonra analiz ederiz fiyatları.
600 lira mı abi?
Trança fangre ve sinirleri özellik demiş Ufuk Yaylacı Bey. Gelecek, hepsi gelecek. 10'ar kilo, 8'er kilo, emin olun.
Hangisini? Tam 2000 lira yapıyor.
Bundan sonra göstereceğiz sizlere o güzel balıkları. Kıpkırmızı. Karaburun'un o kırmızı balıkları da ünlü zaten. İnşallah Nisan, Mayıs ve daha sonrasında çok büyük balıklarla sizlerle olacağız.
Boran'la tamam et de ben gideyim.
Bunlar sizin mi?
Karaburun'a gitmediniz bugün galiba Ahmet Bey.
He?
Evet evet. Buradayız ya. Buraya bir değişiklik yapalım dedik.
Hı?
Evet, balık satışı yapılmaya.
Lent
Antalya'dan iyi takip ediliyorsun.
Evet, sağ olun, sağ olun. Her yerden izliyorlar işte insanlar.
Yarın bile fiyatlar değişir ama çünkü bugün olduktan sonra yasağa giriyor.
Fiyatlar bundan sonra artar mı?
Artar.
Bunu vereyim bak.
%100 artacak.
Vallahi abi ben 100 lira da almayayım da.
Ona eminim yani. %100 diyorum bakın, 99 demiyorum. %100 artacak. Hatta sardalyeyi 400'e yeriz herhalde yakında.
100 var, 200 lira. Üçlü 100 var.
Sıratalar
Mayıs'ta.
1.600.
Tabii küçük balıkçılar çıkacak. Küçük ölçekli. Onlar da ne kadar sardalya çıkıyor, tutacak, az tutuyor. Onun için arz talep bu. Azalınca çıkacak yani.
Kapanın elinde kalacak abi.
Nasıl abi?
Yani her tür çıkacak yukarıya.
500 lira abi.
Sadece sardalya değil. Bu barbunlar da çıkacak. Ya yazın burada çok yüksek fiyatlar görebiliriz. Yani hem azlığından dolayı hem çoğalacak arz talep işte.
Gelenler çoğalacak tabii.
Yani buraya insanlar 3-5 gün tatile geliyor büyük şehirlerden.
Balık yiyelim.
Parası da var tabii, giriyorlar alıyorlar. Yani 2-3 gün burada güzel balık yiyeyim diyor adam, giriyor.
Tamam.
Şimdi
Restoranda 3000 lira vereceksin, orada 1000 lira.
bir de restoranlar giriyor. Tabii yani fiyatlar yükseliyor. O da restoranda alıp müşteriye satmak zorunda.
Sağ ol abi.
Yani bundan sonra böyle diyoruz. Evet.
Ustam temizliğe ne zaman başlıyor?
Ufuk Yaylacı bize teşekkür ederiz. Herkesin emeği çok büyük, gerçekten büyük. Bu balıklar kolay gelmiyor buraya.
İsterseniz bırakın. Saat 1:30, 2 gibi alın.
Maliyetler de çok yüksek.
Hem çayınızı kahvenizi içmiş olursunuz, yemeğinizi yemiş olursunuz.
Ve bu gördüğünüz balıklar 10-15 balıkçıdan geliyor arkadaşlar. Tek bir balıkçıdan değil.
Şeye gidelim gelelim.
Yani 3-4 kilo tutabiliyorlar günlük ve
Ha veya Migros'a gidecektik, oraya gidelim.
çok büyük bir paralar değil aslında.
Nereye?
Çünkü tekneler çok pahalı. İşte giderler çok pahalı, ağlar çok pahalı.
Bir saat, 1,5 saat sonra mı gelelim?
Bunlar hep ağlarla yakalanıyor arkadaşlar.
Yani 1,5-2 gibi yani makul çünkü şey yani acele yapmadı yani şey olmaz.
Kurşunundan mantarına, ağlara, petrole zam geldikçe zam geliyor arkadaşlar. Bunu yani işin içinde olan bilir.
İsim yazmana gerek var mı?
Kolay değil.
He?
İsim yazmaya gerek var mı?
Ben yazacağım sana.
Bir de attığınız zaman
Alacağım, isminizi alacağım.
İsminizi söyleyin sonra lütfen.
Balık çıkacak diye bir şey yok. Bazen de boş çekiyorlar
Nuray diye yazarsan.
Nuray tamam.
arkadaşlar. Boşuna mazot yakıyorlar. Yani bu işin içinde olan balıkçılar ve onları izleyen, analiz edenler anlar. Diğer türlü çoğu insan bilmiyor maalesef ama
Zaten bilmiyorlar.
Bu kaç para oldu en son?
böyle. Bu balıklar buraya gelesiye kadar çok emek var, çok masraf var.
Kaç para oldu en son?
Ne kadar oldu en son?
Bu 1400 lira. Bu 1300 lira. Bu 1000 lira.
Evet arkadaşlar, yine balığımız boldu bugün.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Bol diyebiliriz Mordoğan'da. Ben sabah geldiğimde çok azdı. Vallahi dedim yani bu kadar balıkla mı şey yapacağız, mezat yapacağız ama daha sonra iki balıkçıdan görüşürüz.
Ahmet Bey görüşürüz.
İki balıkçıdan hatırı sayılır. Tekir geldi ve çupra geldi. O da biraz fazlalaştırdı. Yani Mordoğan balık mezatında öyle. Çünkü bazı yerler buraya uzak. Hem yoldan geliyorlar hem de işte bazen geç gidiyorlar havaya göre. Onun için 11'e kadar buraya balık geliyor. Ben zaten ümidimi kaybetmemiştim. Geldi. Güzel oldu yani. Karışık balıklar oldu. Yoksa önceden çok azdı balık.
Mesela
4 kasa gelince balık arttı. Evet arkadaşlar, yine görüşeceğiz. Yayına katılan herkese çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. İzmir'in Mordoğan beldesinden yurt içi ve yurt dışındaki herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Sağ olun, var olun. İzlemeye devam edin bizi. Kesinlikle daha çok güzel balıklarla sizlerle olacağız. Yaz döneminde de birkaç farklı yerlere inşallah gitmeyi planlıyoruz. Oraya da gideriz. Çeşme civarında olacak bu mezatlar. Bir de aslında Seferihisar istiyorum. İnşallah oraya da giderim. Oraya da çekmeyi planlıyorum. Çünkü eksik bu mezatlarımız bizim kanalımızda eksik. Onları da tamamlamam lazım. Onun için yavaş yavaş hepsine gitmeyi planlıyorum. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Bu değişik mezatları çekeceğim zaman kesinlikle topluluktan duyururum, yazarım. İşte yarın Seferihisar'dayız gibi. Herkese de duyururuz. Öyle bir hem yüksek katılım için onu duyurma gereği duyuyorum. Çok teşekkür ediyoruz Hasan kardeşim. Dediğim gibi herkese selamlarımı gönderiyorum. Haftanın ilk günü pazartesi. Sağlık, mutluluk, huzur sizlerle olsun.
Enişte getir kasa yapalım bunları ya.
Çok kısa süre sonra yine görüşeceğiz.
öyle şey.
Şimdilik sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Ben bir tane.